Bildirilmemiş o zaman.
Tarım müdürüne söyleyin, beklesinler buraya.
Ben yaylaya çıktım. Dün geldiler jandarma, 5-6 arabaydılar. Trabzon'dan beri geldiler. Çıktılar benim yanıma, buldular beni, meraya hayvanları otladıydım. Dedi hayvanı sürecek, fotoğraf çektim onlara. Yasaktı dedi, çekemezsin. Dedim senin yaptığın yasak değil mi? Buradan aşağı hayvan indireceksin. Yok dedi, savcılığa şey edeceğim seni, beni yakalamaya şey etti, ben kaçtım. Yakalayacaktı beni, ben kaçtım. Bıraktım malı, mal size teslim dedim. Ben geldim yaylaya. Geldi yaylaya, kodleni çebere hayvanı saymaya çalıştılar, sayamadılar, çıkardılar hayvanı sargıdan, sürdüler hayvanı, indiler aşağı. Küçük büyükbaş, oğlak moğlak 250 sayı hayvanım var. Jandarma kedurdular aşağı yukarı 8 kişiydiler oradan. Çok kalabalık idiler. 8 kişi hayvanın peşine vardı. Kedurdu hayvanı, akşam saatleri ben sahip çıkmadım. Kedurdu buraya kodleni, aradılar beni. Onlar aramadı beni. Arkadaşlar aradı beni. Hayvanı koymuşlar oraya, gitmişler. Kimseye teslim etmediğini. Koymuş buraya hayvanı. Dünden beri hayvanı açtı. Dün 12'de çıkmış yayladan. WhatsApp'tan yazdı bana tarım müdürü. Dedi hayvanını ahıra koyduk, saydık hayvanını. 205 tane hayvanım var oraya dedi. Hayvanını teslim al. Evet, burada fotoğrafları da çekmiş atmış buraya. 24.06.2024 tarihinde saat. Gel yok, burada otlamaz bu hayvan, alışmış yaylaya, meraya alışmış. Otluğa gitmesi lazım şu anda, aç hayvan zaten. Ölür bunda işte, kabalı bunda, bu sıcaktan barınmaz ki bunda hayvan. Bunlar buraya durun, bu kadar hayvan bunda komisyon, hani 70-80 tane hayvan bunda koyduk biz. 250 keçiyi komisyon içine, bunları ezecekler.
Hayvanı. Bunlar öldükten sonra bunun hesabını kim verecek? Allah bunun hesabını kimse ödeyemez. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Vali, Sayın Kaymakam, Sayın İçişleri Bakanı, Sayın Hayvan Hakları Tarım Müdürü, neredesiniz bu hayvan öldükten sonra?
Biz vatandaş olarak bu hayvanları bu vaziyete getirmek, inanır mısın, vicdansızlıktır. Bu insanların kimseye zararı yok. Bu hayvanların gübresinden bu faydalanıyor, sütünden, her şeyinden. Devlet de bu hayvancılığı teşvik ediyor ama nerede? Sözde, televizyonlarda, başka bir yerde yok. Bu insanların hiç kimseye zararı yok bak. Vicdan sahibi olsunlar ya. Getirdi bu ahıra kıştı, ne ot verdi ne hiçbir şey oldu. Bunlar saat 12'ye kadar burada. Ha şimdi ölürler bunlar ya.
Zarar görüyor. Hiç kimse buna sahip çıkmıyor. Kaymakam yazısız, emirsiz müdahale etmeye çalışıyor. Elimizde herhangi bir belge yok. Hayvanları kesinlikle teslim almadım. Ben gerekli videolar çektim. Belirli zamanlarda müdahale ettiler bana. Belirli videolar çekilirken elimizden jandarma aldı, sildi.
Bu hayvanları buraya getirdi bıraktılar. Biz sorumlu diyoruz. Bize ne teslim edildi ne hiçbir şekilde teslim aldıkları. Bu hayvanlar burada elecekler. Eldiği zaman sorumluları kimlerse kim jandarma kontrolünde getirildi buraya tıkandılar.
Tamam.
Buna bu şekilde engel olamazsın.
Anlatayım sana.
Sen bana geleceksin kapıma diyeceksin ya da çağıracaksın beni.
Ya devlet benim malıma el koymuş kaymakam.
Ya kaymakamlık nasıl ki koymuş? Karar varsa, şey varsa, valilik kararı varsa.
Yok, bana mahkeme kararı sunamadınız bu adama. Ama malın sahibi bu, ben vatandaşım.
Ya şimdi şöyle bak, konu yay...
Tamam, bıraktın beni değil mi?
Bak sizin bir sıkıntınız var. Doğru.
Burası yeri değil getirmek.
Bak,
Sen bitirdin mi konuşmayı?
Dün 100 tane hayvanı sürdük.
tamam bak sizin bir sıkıntınız var, doğru mu? Çözüm arayacaksınız. Bak çözüm arayacaksınız ama çözüm yeri bu şekilde bu olmaz.
250 hayvanı sürdüm getirdim buraya.
Tamam.